Buradan çıkamazsın herhalde. Arya oradan nasıl çıkacaksın?
Çarptı gene. Bazen de gelmiyor.
Aynen.
Değişik ya.
Arya buradan kayabilir misin? Bak buradan bak yuvarlak.
Ben de bir haber duymuştum. Dedesiyle amcasının kız çocuğu 9 yaşındaymış. Ağaçta oturuyorlarmış.
Buradayım. Aa ben de buradayım.
Versene bana.
Evet gördüm. Gel bakalım. <laughs>
Kesin amcası ya da dedesi vurmuştur.
Arya. Oradan bir daha mı?
Oh, mola, mola, mola. Direğe çarptı.
Baba kaydırak.
Arya gel bak suya bak Arya. Kurbağa var mı burada? Bırak, bırak, bırak.
İnelim mi?
Aa nereden geliyor kurbağa? Yağmur yağacak biliyor musun?
Evet. Bak buraya yağmur yağmış.
Evet.
Ay.